Oya Sanatı YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hala abone değilseniz abone ol kısmından ücretsiz bir şekilde abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Paylaştığım videolardan da haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar zil işaretini aktif hale getirerek bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere arkadaşlar böyle şahane bir lavanta oyası yaptım. Ben çok beğendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Oyam bu şekilde. Ekran resmi almak isteyen arkadaşlarımız varsa alabilirler. Biraz zahmetsiz arkadaşlar. Öyle çok uğraştıracak bir oya değil. Böyle de bir sade yazma tercih ettim ben. Bu şekilde. Ona da kullanacak olduğum ipler böyle bir mor ipim var arkadaşlar. Böyle kırık bir beyazım var. Böyle de bir çimen yeşili gibi bir yeşilim var. Açık tonlarında. Bunları kullanacağım yazmama. Siz istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Ben bunları tercih ettim. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle şu çimen kısımlarından yapmıştım. Şimdi diğer motiflerimize geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada arkadaşlar şunu yapacağız. Lavantamızı. Burada da 1, 2, 3, 4 tane zürafa yapıp diğerini motif yapacağız. 1, 2, 3, 4. 4 tane zürafamı yaptım. Şimdi burada biri değil, ikinci zürafaya batarak burada bir tane köprü oluşturacağım. Köprüyü çok büyük yapmayın. Bu kadar boyut yeterli olacaktır. Tekrar geriye dönüyorum ve köprümü iki katlı yapıyorum. Daha sonra aynı yuvanın içerisine batarak buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisine batarak burada bir tane küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde yukarıya çıkıyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisine batarak burada da bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum.
Aynı yuvanın içerisine batarak burada bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarınız büyük olmayacak arkadaşlar. Bu boyutlarda yeterli olacaktır. Bu şekilde tekrar yukarıya çıkıyorum. Aynı yuvanın içerisine batarak burada da bir tane küçük pırpır yapacağım. 4. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Buraya da bir tane pırpır yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane 5 sıra pırpırım oldu arkadaşlar. Şimdi tekrar yukarıya çıkıyorum. Burada da son pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi buradan şu kenar kısımlarına batarak iğnemizin üzerine bir kez doluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde batarak aşağıya iniyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. En dibe batarak birinci lavantamın dalını yapmış oluyorum. Şimdi burada bir tane sık iğne yapıyorum. En son batmış olduğum sık iğne ile iki tane sık iğne oldu burada arkadaşlar. Şimdi aynı yuvanın içerisine batarak burada da bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Diğer tarafta arkadaşlar hiçbir değişiklik yok. Bu şekilde burayı da bitireceğiz. Tekrar aynı yuvanın içerisine batıyorum.
1, 2, 3, 4. Bu 5. olacak. 5. Son kez yukarıya çıkıyorum. Ve burada da bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar şu kenar kısımlarından iğnemizin üzerine bir kez dolayarak, bakın şu kenar kısımlarından iğnemize bir kez dolayarak aşağıya iniyorum. En dibe batarak lavantamızın diğer yaprağını da yapmış olduk. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradan zürafanın en dibine batarak burayı kapatıyorum. Tekrar yanındaki zürafaya batarak şimdi arkadaşlar buradaki çimenlerimizi yapacağız. Buradaki zürafayı bir sayıyoruz. 1, yanındakine batıyorum. 2, 3, 4, 5. Daha sonra geriye dönüyorum. Aynı yuvanın içerisine batarak buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Yine dediğim gibi arkadaşlar pırpırlarınızı çok büyük yapmayın. 2 ve 3. Bu şekilde. Şimdi şuradaki ilmeklerimizi atarak buranın yapımını size göstereceğim. Bu oya gerçekten çok güzel bir oya oldu arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben çok beğendim. Eğer sizler de beğendiyseniz arkadaşlar lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.
Şimdi burada şöyle ipimi alarak en diptekine değil arkadaşlar, bakın buradakine değil, hemen bir üsttekine batarak bu taraftan 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez iğnemize doluyoruz ve burayı elimizle düzelterek düğüm atıyoruz. Bakın bu şekilde. Tekrar yapalım. Bir sonraki yuvanın içerisine batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez doluyoruz. Elimizle düzelterek buradaki düğümümüzü yapacağız. Bu şekilde. Tekrar bir sonrakine batacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası biraz sizi zorlayacaktır arkadaşlar ama gerçekten şahane bir oya oluyor. Bu şekilde üçüncüyü yaptım. Şimdi tekrar yapacağız. Hemen yukarıdakine batarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 doluyoruz. Ve burada elimizle hafif düzelterek düğümümüzü yapacağız. Bu şekilde. Şimdi en baştakine 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez doluyoruz. Burayı biraz dediğim gibi arkadaşlar zorlanabilirsiniz yaparken. Bu şekilde. Şimdi buraları keselim. Şu ara kısımlardan keseceğiz.
Şimdi buradaki fazlalık iplerimizi yakacağız arkadaşlar. Bu şekilde ki oyamız daha güzel duracak. Şu en alt kısımlardan da yakacağız. Bu şekilde duracaktır. Şimdi bunu arkadaşlar böyle tamamlayacağız. Bu şekilde olacak. Hiçbir işlem yapmadan değişik bir işlem. Aynı şekilde şu kenar kısımlarını da geçeceğiz. Bakın şurayı her birine batarak bu şekilde motif yapacağız. Şimdi ben burada şu ara kısımda yapmış olduğum düğümleri size anlatacağım. Kesinlikle yapın arkadaşlar böyle oyaları. Şimdi burada buna değil, şu orta kısımda olan çimenimize ipimi geçiriyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane ipime dolayarak buraya düğüm atıyorum. Bir sonrakine 1, 2, 3, 4 kez dolayarak buraya da düğüm atıyorum. 1, 2, 3, 4. Aynı şekilde buraları keselim. Ve yakalım arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gerçekten şahane bir model oldu. Yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa şimdiden kolay gelsin. Oya Sanatı YouTube kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.